Kanka.
Doktor Muhittin çağırıyor.
Sen ne diyorsun lan?
Oğlum çok güzel de oynayamayacağız ki herhalde abim.
Sen ne diyorsun oğlum?
Abim inşallah izin verir.
Ağzını sıçarım lan senin. Gel gel. Gel gidelim gel.
Gel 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 gel.
Gel şuradan gidelim.
Şu eve gireceğiz. Yüzde bir milyon gel.
Bismillah. Bir şey bir şey çıkar. Bu nasıl su lan? Gri su. Oğlum ne, ne garip harita lan.
Oğlum yerler çok iyi lan.
Bomboş. Bomboş ya, böyle bir hoşuma gitti. Oha, demir kapı sanıyordum lan.
Doktor Muhittin burada.
Hoş gel. Kanka Herobrine var şurada.
Dur kardeş.
Ay ay. O neydi? Ne oldu?
Oha.
Ay ha Melih Melih. Ay.
Aa bir dakika.
Melih.
Ne oluyor?
Kanka. Altıma yaptım, altıma yaptım kanka. Bir şey görmüyorum.
Görüyor musun bir şey?
Ah. Kanka çok korkunç bu. Neredesin? Melih, Herobrine var burada.
Ben de harita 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 dondu kanka bende.
Kurtar beni. Sen yoksun. Harita aşırı korkunç. Sen o demin olanları gördün mü?
Bu musun sen?
Ah buyum buyum. Aa dur kanka, oyunun sesi gitti.
Gördün işte ben.
Ne oluyor lan?
Gördün mü? Sen bunu gördün mü? Kalkıp gitti hay- şuradaki adam.
Ha. Bismillahirrahmanirrahim.
Ana. Ya kanka güzel bir bilgisayarla var ya bunu çok güzel oynarız da.
Vallahi korkunç harita kanka. Çok korkunç bu harita.
Orada ışık yanıp sönüyor.
Burada ışık yanıp sönüyor.
Aha işte burası bizim tam mekanımızdı işte.
Aa bizim kırdığımız yer.
Gel. Buradan geliyorsun kanka yoksa gelinmiyor.
Ha. Bismillah. Oğlum çok korkunç bu harita lan.
Ya, burada bir şey söyleyeyim mi?
Gece gece.
Yanlış yere girersen ölürsün.
Ha.
Gel gel.
Lan Melih. Sendeki şu yürek.
Oğlum sesler çok iyi lan.
Ay, ah Melih.
Ya, Ananı avradını.
Gördün mü?
Gitti ben. Oyun gitti oyun gitti. Heh, gördüm.
Bismillah. Melih. O. Lan ne oluyor? Işıklar kapanıyor falan.
Kanka sesini kısmam lazım.
Kanka kısma kısma. O...
Gel.
Heyecanı orada zaten.
Yok yok kapatmadım. Bayağı açık.
Melih bensiz bir yere gidersen ağzına sıçarım. Çok korkunç lan. Altıma sıçıyor.
Kanka şu an arıyorum.
Sesler çok korkunç. Oğlum çok hızlı koş.
Aha burada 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 burada.
Lan! FETÖ'cü. Gel lan dövek şunu, gel dövek. Meydan daya. P K K'lı Herobrine'e meydan daya.
Kaç kaç hayır kaç kaç.
Lan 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 lan. P K K'lı Herobrine'e meydan daya.
Kaç kaç kaç.
Gel gel. Kanka kanka kurtar beni.
Allah'ım. Gel yanıma gel yanıma gel yanıma gel.
Aa gitti la. Gel gel gittim al.
Yanıma gel.
Aa, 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 aa. Kanka kanka. Ay.
Kaç kaç kaç.
Bağırmamam lazım, annem ağzıma sıçayım.
Oğlum yolun sonu.
Annene, annene babanı ananı. Yestellezine. Allah.
Kaç kanka kaç kaç beni öldüm.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Öldüm öldüm.
Kanka kurtar beni, kurtar beni, çabuk gel, neredesin?
Oh.
Neredesin Melih? Melih.
Ben tam ben tam doldum.
Ah ah ah. Bismillah. Allah'ım.
Geldim.
Melih neredesin?
Geldim.
Melih kurtar beni. Geliyor mu? Kapıyı kapat kapıyı. Gel burada plan yapacağız.
Açma. Dur açma.
<laughs> Lan kapat.
Bir şey söyleyeyim mi? Oyun çok güzel de. Harita da çok güzel ama lanet olası bilgisayar oynatmıyor.
Annem bağırdı lan.
Kanka kim?
Kanka git geliyorum.
Kim bağırdı?
Annem kızdı. Çok bağırdım. Gel gidelim şuradan ya.
Kanka kız ağlama sesi mi geliyor, ben mi yanlış duyuyorum lan?
Geliyor geliyor. Kanka labirent bu ya.
Ana. Canımı sıktılar ya, sabahtan beri ağlıyordur.
Herobrine nerede? Sizin komşudan geliyor ses.
Kanka kaybolursam.
Cafer Bezges'tir.
Aha.
Aha helal lan sana.
Buldum. Gel.
Ha kapı da kapanmıyor. Herobrine kesin buraya geldi.
Aha.
Hii, kanka o ses ne?
Kanka dur dur dur. Dur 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 dur.
O ses ne? Bağıramıyorum da annem gibi kızıyor diye. Gecenin saati. Saat kaç?
Aha burada şalter var.
Lan kapıyı bana kapattın. Aç onu. Ay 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 o ses ne?
Lan açılmıyor.
Melih. Melih beni. Kır şu kapıyı, kır şu kapıyı.
Açılmıyor. Kanka. Ha açtım.
Ay ay.
<gasps>
Ay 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 ay.
Ananı avradını.
Kapıyı kapat. Kap.
Kanka.
Kan kız ağlama sesi geliyor.
Oha oğlum bir bağırma sesi geliyor.
Bana da geldi bu sefer.
Lan çok kötü geliyor.
Neydi o ses?
Gel gidelim. Gel gel buradan gidelim.
Neyse şu şalteri açayım. Bok mudur, sıçmık mıdır nedir o?
Bu şalter buraya çıkıyor. Gel gel.
Ben o şalteri yukarıya kaldırdım. Kapatacak mıydık?
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam tamam önemli değil.
Tamam.
Kim ağlıyor ya?
O kızı bulursam var ya ağzına sıçacağım. Bacım, bacım seni kurtarmaya geldik bacım diren.
Gel gel. Bu tarafa doğru bir şeyler gidiyor.
Sapık Herobrine, P K K'lı Herobrine'e meydanda ya.
Ya oğlum yine mi aynı yere geldik ya?
Evet. Biz burada kıstırdıydı şerefsiz. P K K'lı Herobrine'e meydanda ya.
Bence
<laughs>
bak vurma vallahi var ya.
P K K'lı ördeğe meydanda ya.
Korkuyorum zaten.
Sen Herobrine öldün de ben ölmedim.
Bura yine aynı.
Bir çıksa
Ben ya ben sırf sen kaç diye öldüm kardeşim.
biliyorum lan eyvallah.
Hah.
Bak. Bekle. Bak kanka. Bak bak. Melih. Bak bak. Not bıraktım ona.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım yarabbim.
Lan.
Geçebilmek için buhar basıncını sabitlemeliyim. O zaman şöyle mi?
Aa buhar basıncı sabitlendi.
Tamam buhar basıncı tamam yaptım.
Gel gidelim.
Dur.
Ne bokum olduysa şimdi. Gel biz bir daha
Bence var ya o benim benim bir yer koyduğum bir şey vardı ya. Gel bir.
oraya bir daha gidelim gel.
Gel gel.
Buhar basıncını sabitledik.
Yüzde yüz orada bir şey var.
Aynen.
Aha gel burası. Gel gel.
Hah.
Sahne bana box ringi koç şimdi dinle ve coş pislik.
Yok aynı, her şey aynı.
Gel yukarıya çıkak, şu yan tarafa gitsen, oraya hiç gitmedik.
Hangi tarafa?
Gel gel.
Şuraya. Gittik lan buraya.
Yok bura değil, bura değil, dur. Melih.
Oğlum kaybetmeyelim birbirimizi dur.
Neredesin?
Arkandayım.
Çıkmaz sokak. Kana gidek, gel kan.
Aa bu ka- kapı açılmış.
Hani? Aa gel gel gidek.
Sen mi açtın burayı?
Yo.
Bura... Bir dakika biz buradan çıkmadık mı zaten oğlum?
Oğlum biz buradan geldik.
Personel odaları. Hayır biz buraya hiç girmedik.
Aa personel odası açılmış kanka.
Evet.
Lan. Diyorum ben de ne oldu?
Gel bakayım şuraları aç. Kanka bir şey yaptık dedim de ben de.
Yukarıya çıkmadık ya, ondan anlamadık.
üç numara.
altı otuz altı.
Yok.
Nerede kaldın gerizekalı? Nerede?
Her yerin şalterini aç kanka.
Popo. Pipi. Pipi adam pipi. Pipi adam.
Bir şey bulacağız da.
Küçük adam. Kaka adam. Adam pipi. Aa. Pipi adam. Gel yukarı kata çıkmadık.
Gel bakalım bir.
Kanka sol tarafa çıkmadık. Bir de oraya çıkak.
Nereye?
Sol. Pipi adam.
Göster. Çıktık ya.
Çıkmadık la. Ha buraya çıkmadık.
Hmm.
Pipi adam. Ne yazıyor la?
Gel gel.
Koğular.
Gel.
Koğuşlar. Kokalar.
Koğuşlar.
Popalar.
Aa.
Aa kanka bak numaralar yazıyor yukarıda.
Oğlum bura hapishane mi lan?
iki dört beşi aşağıya indir gel. Diğerlerini yukarıya kaldır kanka.
Nasıl?
iki dört beş aşağıda olacak.
iki dört beş aşağıda. Okey.
Diğerleri yukarıda.
iki dört beş.
Bu yukarıda. iki dört beş yukarıda.
iki. Tamam bir dakika. dört. dört de aşağıda tamam. Dur şunu kaldırıyorum. Biri kaldırdım.
Gel açıldı kanka kapı. Ses geldi. Aa açılmış gel.
Nerede?
Gel kapı açılmış.
Tamam.
Sandık var.
Oğlum çok zekiyiz gerçekten.
<gasps> Herobrine Melih.
Tabanca çıktı lan.
Melih Herobrine arkada.
Oha çok iyi.
Arkada Herobrine. Vur onu vur onu.
Çok iyi çok iyi gel.
Vur.
Nerede?
Lan Herobrine Melih burada. Kurtar beni. Kurtar beni Melih. Melih beni kurtar. Saklanıyorum. Nereye gitti?
Geldim. Kur, bak bende silah var. Görüyor musun elimdekini?
Görüyorum. Adamın silahı var, yakışıklı. Yakışıklı Melih. Kanka şurada. Bak uçuyor.
Alırım.
Görüyor musun?
İstediğin, istediğin silah olsun. Nerede?
Lan.
<gasps> Allah'ını avradını.
Lan. Lan.
Kanka kurtar Allah aşkına.
<laughs> Lan Melih'i vurdum.
Lan bana sıktın.
Şerefsizin evladı.
Öldürdün mü? Helal lan.
Ha. Aa Herobrine oldum lan.
Üç kalbim.
Kanka baksana bana. Herobrine giymişsin kanka. F beşe bas bak kendine.
Kim, ben mi?
Ha? Sen Herobrine'sen biz de Herobrine'iz Hasan. <laughs> Herobrine'i soydum.
Nasıl lan? Ben kıyafetini giydim sadece.
Allah. Melih mikrofonla.
Kanka gel. Tahta başlıyor, gel gel.
Lan.
Bende tahta tahta kılıç var.
Allah. Allah derim çekilirim. <laughs> Tahta kılıcı var.
Ananı.
Lan.
Kaç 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 kaç.
Lan. Lan.
Onunun adını.
Kapıyı kapat Melih. Melih. Lan kapıyı kapat.
Lan dur. Ay.
<laughs> Gir gel.
Ah. Allah belanı. Kıracak bunlar.
Ee, ne yapacağız?
Kırarlarsa sıçtık yani. Bunları öldüreceğiz.
Ağzınıza sıçarım. Hah.
Çağrı sen buradan git, sen buradan git, sen buradan git.
Oğlum benim götüm başım yer. Kanka dövsene şunları.
Kapat kapıyı.
Tamam sen döv, ben saklanıyorum.
Kapat kapıyı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum bu kapı da kapanmıyor.
Tamam tamam boş ver sen döv. Ay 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 ay. Oha.
Öldün mü lan?
Dur T P atacağım sana. Bağladım korku, göt korkusu diye.
Aa burada Herobrine var.
Lan.
Öldür bunu ya.
Piş, Melih. Böğek diyor lan.
Öldür, öldürüyorum şu an Herobrine'i.
Lan. Puşt puşt. Aa, bıçağı var.
Herhalde. Oğlum işlemiyor mu? Vurmuyor muyum?
Kanka boşver işlemiyor buna, gel gidek.
Öldüm.
Gel.
Kaç.
Vallahi ağzımıza.
Kaç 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 kaç. Sen kaç sen kaç. Çabuk çabuk.
Gel gel.
Ananı. Öldür.
Bulaşma bulaşma.
Kapat kapat kapıyı kapatabiliyor musun?
Haha gel gel kapıyı kapat.
Ananı.
Lan lan lan.
Ya. Nerede?
Burada.
Gel gel.
Gitmiş lan.
O gidecek, gel gel, o gidiyor.
İyi bari gitsin.
Aa burada burada.
Lan.
Çık, geç geç geç.
Kanka gel. Buraya gel buraya.
Ben öldüm, dur, yapacak bir şey yok.
Hay. Abi merhaba. Cüneyt abi. Kanka ben geçtim.
Na, nasıl geleceğim ben oraya?
Bilmiyorum. Ay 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 ay.
Aa! Allah belanı versin.
Kanka altıma sıçtım.
Neredeyiz lan biz? Ananı avradını.
La bura nere? Meli arkandayım.
Kral diyor. Kral diyor.
Kral kale. Kral kale at. Aa satranç oynuyoruz kanka. Ne yapacağız?
Oğlum ne oluyor?
Satranç.
Kale at. Bir dakika bekle.
Kral kale at vezir. Baban.
Hepsini aç, hepsini aç, hepsini aç, hepsini aç.
Beni satrançta yenebilir misin? Bir bok olmadı.
Bir şey söyleyeyim mi? Dur.
Hmm, bulmaca var kanka.
Olmadı.
Lan. Aa bir şey açıldı.
Gel. Açtık gel.
<laughs> Salladık tuttu. Kale, kral, vezir, kale.
Şöyle. Şöyle dur.
Bir bok anlamadım Melih, sen çöz.
Az önce de bunu yaptım.
Yok oğlum şimdi farklı. Şimdi Yesterlezine.
Kale. Bir dakika.
Ha, belki göte bala tutar.
Kale. Kral. Dur dur kanka bekle.
Ha.
Şöyle olacak. Kale. Kral.
Ulan ne korkunç harita. Melih zeki, ben malım ya. Dur lan oynamıyorum.
Ne alaka oğlum dur. Şu an ben de salladım ama.
Ben malım Melih. Şöyle. bir, iki, üç, dört.
Kanka bir şey diyeyim mi? Adamlar harbi harita yapmışlar ya.
Oğlum bizim benim I Q'm yetmiyor buna.
Yemin ederim var.
Ne diyor bu?
Kanka hepsi, bütün hepsini deneyelim ya.
<laughs> Oğlum ya I Q'muz yetmedi ya.
Vallahi yetmedi kanka, yapacak bir şey yok.
Lan ben Recep Tayyip Erdoğan'ım.
Bir dakika, az öncekine bakarak yapacağız.
Ne diyorsun bana? Ha.
Az öncekine bakarak yapacağız herhalde. Baksana be. Kale tamam böyle. At.
Kral diyor yazıyor burada. Ne bu kral?
At da böyle kanka bekle. Fil, vezir, kral nasıl? Tamam böyle. Kale.
Kral.
Kanka anladım. Bir dakika.
Ha sadece bunları hareket ettireceğiz.
Kale bu. Evet.
Tamam dur. Hepsini bir düzle kanka. Bak oradan. Kaçıncı?
Kanka bir dakika ben, ben sana söylüyorum.
Söyle kanka.
Ben sana söylüyorum. Kale kanka. Kale düz. Kale düz.
Kale düz. Kale nerede?